Bazı futbolcular vardır. Sadece oynadıkları maçlarla değil, bıraktıkları izle hatırlanır. O sadece bir kaleci değil, sahada kükreyen bir liderdi. 27 Ekim 1981, İstanbul doğumlu Volkan Demirel, Kartalspor'un kalesinde başlayan hikayesi kısa sürede Kadıköy'e taşındı. 2002 yılında Fenerbahçe'ye transfer olduğunda kimse 17 yıl boyunca bu kaleyi koruyacağını bilmiyordu. 2003'te Rüştü Reçber'in Barcelona'ya transferiyle genç Volkan eldivenleri devraldı ve o andan itibaren geri dönüş olmadı. Fenerbahçe formasıyla 500'den fazla maça çıktı, 5 Süper Lig, 2 Türkiye Kupası, 3 Süper Kupa kazandı. Ama onun hatırlanma nedeni sadece başarılar değildi. Kalede devleştiği anlar, yürekten gelen öfke ve tarifsiz bir aidiyet duygusu. Sevilla karşısındaki o unutulmaz penaltılar. Chelsea'ye karşı yaşanan tarihi Şampiyonlar Ligi gecesi. Ve her kurtarışta sadece rakibe değil, tüm stada mesaj gönderen bir kararlılık. Milli takımda da aynı tutku, aynı ateş. 2008 Avrupa Şampiyonası'nda gördüğü kırmızı karttan sonra bile ülkesini savunmanın onurunu kaybetmedi. Volkan Demirel her zaman duygularını saklamayan bir karakterdi. Belki bu yüzden bu kadar sevildi, belki de bu yüzden eleştirildi. 2019'da Fenerbahçe'de futbolu bıraktı. Ama o sahayı değil, sadece formasını değiştirdi. Karagümrük'te, Hatayspor'da, Bodrum'da her zaman olduğu gibi sahada kalmaya devam ediyor. Bir kaleci, bir kaptan, bir sembol. Volkan Demirel.
Futbol oynarken çok ayı lakabını yakıştırdılar.